O ne öyle ya? Ne olmuş orada? Ne olmuş orada öyle? Banka havaya uçmuş. Ne olmuş?
Allah! Bu ne böyle?
Meteor düşmüş buraya. Ne olmuş?
Ne olmuş böyle burada? Tepegöz.
Vallahi bilmiyorum huysuz.
Bu binaya ne olmuş? Burası havaya uçmuş. Ne oldu burada? Bunlar niye hareket etmiyor? Donup kalmışlar.
Ne olmuş burada? Neler olmuş böyle? Bu ne?
Ne yapacağız fakir? Bu ne böyle? Şu binanın haline bak. Bu ne böyle ya?
Bunlara ne olmuş? Donmuş kalmışlar burada.
Ne oldu size? Konuşsanıza. Vallahi bilmiyor huysuz. Ne olmuş bunlara? Konuşsanıza. Niye konuşmuyorsunuz? Huysuz. Bunlar donup kalmış. Zengin. Bu ne böyle? Buraya ne olmuş? Banka binası havaya uçmuş.
Fakir, buraya meteor düşmüş.
Evet, onu fark ettim. Bu ne böyle ya?
Ne olacak şimdi? Bu adamlara ne olacak? Donup kalmışlar.
Ne yapacağız fakir?
Vallahi bilmiyorum huysuz. Ne yapacağız bilmiyorum. Hı, bu sesler ne? Ne oluyor? Lan sallanıyoruz, ne oluyor? Zengin sallanıyoruz, ne oluyor? Korkuyorum.
Vallahi bilmiyorum ne oluyor yukarıda öyle. Fakir yukarı bak. O ne öyle?
O ne lan öyle? Allah! O ne lan öyle?
Aha, uzay gemisi. Lan o ne öyle? Uzay gemisi değil mi o?
Zengin bu ne böyle? Ne yapacağız? Ulan bunun şehrimizde ne işi var? Ne yapacağız? Hı, bu ne böyle? Zengin bu ne böyle? Uzaylılar geldi. Ne oluyor?
Yafiso, mafashio, yashanshan, mofayanyan.
Lan bunlar ne diyor? Türkçe konuşun, Türkçe.
Yafashio, ya ya bugashinja.
Oğlum bunlar nece konuşuyor? Lan uzaylılar buraya bakın buraya.
Lan uzaylılar buraya bakın buraya.
Machiyo fi, jushia, noshinyo.
Alo, kime diyorum? Buraya bakın. Bak hala aralarında konuşuyorlar.
Machiyo fi, jushia.
Buraya bakın buraya.
Lan uzaylılar bak buraya bakın yoksa sizi yerim.
Dünyalılar, sizi öldüreceğiz.
Siz kimi öldürüyorsunuz lan? Hepinizi yerim.
Sen mi bizi yiyeceksin? Yukarıdaki gemiyi görüyor musun?
Aa, evet gördüm.
Eğer onunla kafana ateş etmemizi istemiyorsan çeneni kapat.
Uzaylılar ne istiyorsunuz bizden?
Dünyanızı ele geçireceğiz. Hepinizi öldüreceğiz. Evet.
Hadi oradan be. Hadi oradan. Siz kimin dünyasını ele geçiriyorsunuz?
Sizin.
Bak bir de benimle dalga geçiyor. Ben şimdi size gösteririm.
Sen göstermeden önce ben sana bir şey göstereyim. Lukumaka, kumaka.
Ee, bence yeterli. Zengin, bence bizim kaçma zamanımız geldi.
Evet fakir, çok haklısın, bence de biz bir kaçalım.
Zengin, çaktırma, duymasınlar. Üç deyince kaçacağız, tamam mı? Tepegöz, çaktırma.
Tamam.
Tamam fakir, kaçacağız.
Nereye kaçıyorsunuz? Bizim telepatik güçlerimiz var. Konuştuklarınızı duyabiliyoruz. Hiçbir yere kaçamazsınız.
Kaçın!
Allah canını seven kaçsın, kaç. Kaçın, kaçın.
Arkanıza bile bakmayın, kaçın.
He? Ne oluyor orada öyle? Şunlar bizimkiler değil mi? Yanlarındakiler kim? Bu gemi ne böyle? Ne oluyor orada? Ne oluyor?
Vallahi bilmiyorum komiserim. Uzay gemisine benziyor.
Fakir ne oluyor? Nereye kaçıyorsunuz fakir?
Kerem komiser, şehri uzaylılar bastı. Uzay gemisi falan var bunlarda. İstiyorsan bizim evde kal. Hüsamettin'e söyleyeceğim. Bizim eve koruma yapacak.
Tamam fakir, olur, sizin eve gelelim. Ben Aslı'ya haber vereyim.
Tamam Kerem komiser, acele et.
Kaçın bakalım. Nereye kaçacaksınız? Elbet sizi yakalayacağız. O zaman ne yapacaksınız?
Hüsamettin oğlum.
Ne oldu baba?
Acilen evin etrafını korumaya al. Şehri uzaylılar bastı. Hepimizi öldürecekler.
Ben evin etrafını katman kayasıyla kaplarım, merak etme.
Tamamdır oğlum. Huysuz, Tepegöz.
Fakir, biz nerede kalacağız?
Biz ne yapacağız fakir?
Siz bizim eve sığmazsınız. Sizin başka yerde kalmanız lazım. En iyisi siz büyücünün eski mağarasına gidin. Orada kalın. Büyücünün eski mağarasını biz patlattık.
Kerem komiser, ne oluyor dışarıda? Allah, biz bunu unuttuk içeride.
Ne yapacağız komiserim?
Vallahi benim vaktim yok. Gidip Aslı'yı almam lazım. Sen bir şeyler yaparsın artık.
Tamam komiserim.
Zengin, çabuk acele edin. Huysuz, Tepegöz, acele edin. Allah! Gemi bu yöne döndü. Ateş edecek. Çabuk acele edin. İçeri girin. Kerem komiser.
Efendim fakir.
Hey sen, evet evet sen, sakın geçme. Videoyu burada kesmek zorundayım. Videolarımı izleyenlerin büyük bir çoğunluğu kanala abone değil. Şaka gibi. Eğer videoların daha hızlı gelmesini istiyorsan kanala abone olmayı unutma. Neyse, haydi devam edelim. Fazla zamanımız kalmadı. Sen Tepegözlerle birlikte mağaraya git. Aslı'yı alacak zaman yok.
Fakir acele edelim hadi.
Hadi Kerem komiser çabuk.
Tepegöz, huysuz, siz gidin. Ben arabayla size yetişirim. Aslı'yı alıp geleceğim.
Allah! Ateş ediyor. Çabuk içeri girin. Çabuk zengin. Tamam fakir, geliyorum.
Tamam.
Biz kaçıyoruz fakir.
Tamam kaçın. Gel zengin çabuk gel. Gel zengin çabuk. Şu kapıları kapatın.
Yukarı kata çıkalım. Allah bu ne böyle? Daha yeni yaptırmıştım.
Kaç Tepegöz kaç.
Kaçıyorum huysuz, kaçıyorum.
Of ya, daha yeni yaptırmıştım.
Gerçekten tek sorunun evin mi? Hüsamettin'e söyle. Şu büyüyü yapsın yoksa hepimiz öleceğiz.
Zengin doğru diyorsun. Bekle geliyorum hemen. Hüsamettin büyü yap. Büyü yap. Hüsamettin büyü yap.
Tamam baba, hemen yapıyorum. İşte bu kadar. Yaptım baba, yaptım büyüyü.
Aferin oğlum. Hadi şimdi girsinler de içeri görelim.
Ne yaptı bunlar? Duvar gibi bir şey yaptılar. Komutana haber verelim. Olur. Verelim. Komutanım.
Ne var?
Bunlar büyü gibi bir şey yaptılar. Evlerinin etrafını kapladılar. Şimdi ne yapalım?
Hepsini öldürün.
Tamam.
Ateş.
Hı? İşlemiyor. Başka bir yöntem bulmamız lazım.